Bizler annelerinin babalarına karşı sessiz kalışına, kendini savunamayışına şahit olmuş 80'ler 90'lar çocuklarıyız. Büyüdük, güçlü kadınlar olduk. Okuduk, güzel yerlere geldik. Kariyer basamaklarını tırmandık, yönetimi devraldık. Anne olduk, eş olduk, arkadaş olduk. Şimdi ise biz annelerinin babalarına karşı sessizliğine ses olmuş, çığlık olmuş kadınlarız. Kimseye muhtaç olmamak için ekmeğimizi taştan çıkardık. Güçsüz görmesinler diye ağlamadık. Çok yorulduk ama bir omza yaslanamadık. Annemiz gibi susmamak için çığlıklar attık, duyuramadık. Biz erkek egemen toplumda kadının ezilmişliğine şahit olmuş çocuklarız. Artık çok yorulduk. Güçlü hissetmenin eril olmak olduğu yanılgısına düşen yorgun çocuklarız. Bir omza yaslanıp saatlerce ağlamak, çığlık atmadan da duyulmak, dişil özümüzle barışmak, kadın olmanın kutsallığını hissedebilmek istiyoruz. Annemizin çekemediği resti çekmek, bitiremediği evliliği sonlandırmak değil.